Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'da gördüğünüz gibi şuradayız. Brawl Pass açık değil. Hemen Brawl Pass'i etkinleştiriyoruz. Etkinleştirdik. Başlıyoruz. Bu kostümümüz. Ya bu kostüm çok iyi. Rastgele verelim. Mega kutu beş yazdı. Her zamanki gibi. Mega kutudan altı yazdı. Bana çok nadir. yedi bir kere yazdı. Hızlı hızlı açıyorum. Lola'yı almıyorum. Çünkü yani buradan çıkarsa daha eğlenceli olur. Rozet paketinden Frank, Meg, Squeak. Tamam. Dın, dın, dın. Evet. Size söylediğim gibi hiç çıkmıyor. Bir de altı yazıyormuş şimdi. beş. Oha! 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 altı yaz, altı yaz. Koskoca Brawl Pass'ten bir yararlı üç şey çıktı. Bir bu. Aha on bin. Şimdi bu da. Dın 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 dın. Sizce güzel mi? Bam! Yeah man. Bak gümüş. Bunun da bin, binlik görevi var. Tamam. Sonra Mortis'imize de bir bakalım. Sonra Bo'ya bakarız. Mortis ha. Yanlış mı oldu? Yanlış mı? Ee, savaş topu girilir mi? Girilir. <laughs> Hemen hemen ilk defa bir saf gümüş kostümle oynuyorum.
Hop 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 hop. Hayır. Evet. İlk kill arkadaşlar. Hayır. Hayır. No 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 no. Ya of of. Max Energy. Sarmal yılanım da olsun, bitirdim işlerini. Ya da onlar benim işimi bitirecek. Bruh. Bruh moment. Hayır. Nina. Woohoo! I feel good. I feel good. Sarmal yılan da olsun. Sarmal yılan. Dana. Woohoo. Nice. Yes, nice. Patlat onları Tara. Kaleci Osman. Kaleci Osman. Kaleci Osman kalesinden çıktı. Delirdi adamcağız. Aa! Teşekkürler. Kaleci Osman kaleye vuramadı. yüz metre doksanı vardı. doksanı atabilirdi. Kaleci Osman. Kaleci Osman defans. Kaleci. Kaleci. Kaleci ata öldü. Kaleci. Kaleci Osman. İzliyoruz. Kaleci defans kurtardı. Ey amaç bay. Atın onu da. Trick shot denemeyin. Ay. Çok iyi. Mortis'e kazandık. Bir de Bull'u alalım. Bull. Bull abim. Neredesin? Heh. Tank. Of. Ne görev var? Çektiğim en iyi video bu. <laughs> Bu arada arkadaşlar lütfen videoya like atın ve kanalıma abone olun. Oha. Sprout.
A, I, I. <laughs> Dın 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 dın. Dın dın dın. Pardon abi, yanlışlıkla vurdum abi. Abi pardon abi. Uçuyorsun abi. Abi uçuyorum abi. Uuu. Abi git başımdan abi. U abi. Gidiyorum abi. Abi ölüyorum abi. Siz ikiniz savaşın, beleşçiyim ben. Dın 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 dın. Tamam, biz ikimiz savaşalım, sen beleşle. Güzel. Siz ikiniz savaşın, ben kaç Olu ölecek. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dodge. Ya hak. Sakura Dağın iki. Da da ya ya. Ah! Yes yes Almanca class. Yeah. Yeah man. Ey ey omuçke man omuçke man. Omuçke man omuçke man. Ve son olarak şununla bir deneyelim. Sonra da videoyu bitirelim. Arkadaşlar lütfen abone olun ve like atın. Lütfen. Bu arada attığım her videodan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Yeah man. Woohoo, woohoo. Yeah. Bulun dibine giriyorum. Ben koca yürekliyim. Gel buraya. Özel gücümü doldurdum mu? Ölüyorsun zaten. Gel gel. Bak. Böyle de ölürsün. İşte aklını aldım. Merhaba. Ee, o tarafa. <laughs> Try me. Just. Merhaba. Kır o kutuyu. Ay. Kır onu. Kır onu. Boş ver gel. Aferin evladım. İşte bu. Değil. Işınlanmış.
Ulti. Ulti nerede? Ha. Brock gel. Brock. Bak zaten birinci levelim, kızdırma. Yes man. Bu videoyu da on dakikayla sınırlı tuttuk. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Beğenmezseniz ölürsünüz. Like atın, abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.